Merhaba arkadaşlar, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldiniz. Bu videoda appoggio nefes destek tekniğini anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Appoggio diğer adıyla appoggiare, İtalyan şan ekolünde öğretilen nefes destek tekniğidir. Kelime anlamı yaslanmak, dayanmak olarak ifade edilebilir. Hatta bazı şan hocaları havaya dayanmak, havaya yaslanmak gibi soyut ifadelerle öğrencilerine öğretmişliği vardır. Appoggio nefes destek tekniğini soyut ifadelerle anlamak gerçekten zor olabilir. Bu sebeple tekniği hissederek, deneyimleyerek, çalışarak öğrenmek çok daha etkilidir. Ben burada hem kaynak oluşturmak hem de bu konuya açıklık getirebilmek için bu videoyu paylaşıyor olacağım. Ve bu sebeple sadece sizlere anlatıyorum. Yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde de appoggio'yu tabii ki sizlere görsel olarak da hem anlatıp hem de göstereceğim. Appoggio nefes tekniği asla ve katha ıkınmak demek değildir. Vücudu doğal, dengeli bir şekilde tutmak, askıya almak olarak düşünebiliriz. Ikınmak bu işin içerisinde hiçbir şekilde düşünmeyeceğimiz bir harekettir. Şarkıcının yani ses icracısının performansını sürekli hale getirmeye yardımcı olan bir tekniktir. Zor sesleri, uzun vokalleri, tiz vokalleri, zor pasajları, sesin derinliği, sesin hacmi, özellikle sesin kuvveti ve hafifliğini dengeleyebilecek, destek verecek bir tekniktir arkadaşlar. Appoggio nefes tekniği. Bu tekniği anlatırken postürden bahsetmemek gerçekten çok büyük bir hatadır. Çünkü postür eşittir aslında appoggio'dur. Şimdi burada anlamamız gereken ve idrak etmemiz gereken iki nokta vardır. Postür zaten aslında bizim şarkı söylerken mecburi anlamda vücudumuzu hem estetik hem de doğru tutuş şeklimizdir. Fakat burada appoggio sistemsel olarak bedende iki farklı pozisyona dikkat çeker. Yani vücudun postürü ayrıdır. Bir de larynx postürü yani gırtlak postürünü ayrı olarak düşünmemiz gerekir. Peki bunu nasıl düşüneceğiz? Şimdi burada her zaman şarkı söylerken ya da ses egzersizi yaparken vücudun kendi içerisinde postürünün bozulması gözlemlenir. Özellikle olaya yeni başlayan öğrenciler ya da yeni şarkı söyleyen ya da kariyerine yeni başlayan şarkıcılarda bu çok fazla gözlemlenmekte.
Postürü sağladığınızı düşünüyorsunuz ama larynx postürü burada, yani gırtlağınızın pozisyonu oldukça appoggiare'yi, appoggio'yu etkilemektedir ve nefesin desteklenme noktasında gırtlağın yukarıda pozisyonu, sıkışık pozisyonu asla ve katha tavsiye edilmez. Örnek vermek isterim ki otururken de şu an dinamik bir postür kullanıyorum. Bütün omurgam dik, göğüs kafesim açık ama burada konuşurken asla ve kata şunu yapmıyorum. İfade etmek için larenksi, yani boynu öne itmiyorum ve bu da benim sesimin zaten farkındaysanız değişimine sebep oldu. Boynu hep topluyorum ve larynx ve bütün postürü kendi içerisinde bir hizanın içerisine alıyorum ve böylece asil duruşu da bırakmamış oluyorum ve appoggio da bu noktada kendi kendine aslında devam etmiş oluyor. Bu nefes tekniğini uygulayan şarkıcıları belki de hani gözlemlediğimizde performans anında seçemeyebiliriz. Yani nefesini doğru kullanan, destekleyen şarkıcıları gördüğümüz, rastlayabildiğimiz şarkıcı sayısı belki de az olmakla birlikte gördüğümüzde de bunu fark edemeyebiliriz. Bunun sebeplerinden bir tanesi vücudunun artık o kadar büyük bir parçası haline gelmiştir ki bu teknik. Kendisi bunu uygularken bunu doğal bir şekilde uygular ve karşı taraf, yani izleyici, dinleyici bunu izlediğinde, gördüğünde bir farklılık hissetmez. Çünkü artık bedeninin bir parçası haline gelmiştir. Fakat bunu ilk uygulamaya başladığınızda, ilk kez deneyimlemeye başladığınızda gerçekten çok sıkışık, belki robotik bir etki bırakabilir sizlerde. Bu sebeple appoggio görünürde anlatırken belki kolay olsa da uygulanma noktasında biraz kişiyi zorlar. Çünkü oldukça sırt, göğüs, boyun ve abdominal kasların desteğiyle oluşan bir tekniktir. Şu unutulmamalıdır ki şan nefesiyle appoggio nefes destek tekniği birbirinden ayrı düşünülmemelidir. Diyafram her zaman aktif çalışmalıdır. Nefes sanki alır gibi şarkı söylemeyi düşünmek gerekir ve her zaman nefes aldığınızdaki genişliği stabil tutmak, bütün vücut kaslarını kullanmak burada appoggio'nun destek anlamındaki en kuvvetli olacağı andır. Şimdi sizlere appoggio nefes destek tekniğinin en ideal duruş anındaki pozisyonunu bir kez sizlere göstereceğim ve sizlerle beraber bunu uygulayacağız. Arkadaşlar bir kere uyarmak istiyorum ki eğer vücuduyla ilgili çok fazla bir spor deneyimi olmayan bir kişiyseniz belki de göğsünüzde, kaburgalarınızda, sırtınızda ağrılar olabilir. Hafif bir ağrı tabii ki. O yüzden şimdiden uyarayım. Canınız acıdığında durmayın, devam edin. Arkadaşlar şimdi burada sizlere tavsiyem benim tam şu kolyemin olduğu yuvarlak simgeyi takip etmenizi istiyorum. Buradaki takip edeceğiniz nokta tabii ki bu kolyenin ucu değil. Sternum dediğimiz buradaki bir kemiği Göğüs aslında kemiğini yukarıda tutmak. Yani asil duruş postürün en muntazam anına sizi adapte edebilmek için buradaki noktayı aslında sizlere göstermek istedim sadece. Ve sternumun yüksekte kalmasını istiyoruz ki appoggio çalışabilsin, destek kendi kendine vücutta kendi dengesini bulabilsin. Bunun için kollarımızı yukarı kaldıracağız. Kollarımı yukarı kaldırdığımda belki dirseklerimden sonrasını görmüyorsunuz ama hani ellerimi oldukça yukarı açıyorum. Dirseklerimi kırmıyorum. Ve burada omuz başlarımı birazcık kulaklarıma yaklaştırıyorum. Ve burada bir nefes alıyorum. Şimdi kolyemin olduğu yer hala farkındaysanız yukarıda. Yani hiçbir şekilde göğüs kafesimin tam sternum noktasını hiçbir şekilde aşağıya indirmiyorum. Yukarı kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum. Burada sırtınız biraz ağrıyabilir, göğüs kafesiniz açılabilir, kaburgalarınız acıyabilir. Hiç önemli değil. Şimdi kollarımı yavaş yavaş indireceğim ama kolyemin ucunun olduğu sternum noktasını hiçbir şekilde aşağıya indirmeyeceğim. Ve ben şu an appoggio için çok ideal bir duruştayım. Neden? Eğer sternum yukarıda kalırsa gırtlak daha düşük pozisyonda olur. Eğer sternum yukarıda kalırsa diyafram kendi kendine neredeyse %100 kapasitesine ulaşır. Eğer sternum yukarıda kalırsa boynumu öne itme isteğim asla ve kata olmaz. Eğer sternum yukarıda kalırsa ıkınma isteği de bir o kadar ekarte olmuş olur. Evet arkadaşlar, yüksek sternum sizlere şunu hissettirebilir. Patlayacak gibi hissedebilirsiniz. Her an böyle çökecek gibi hissedebilirsiniz. Sırtınızın tam ortasında, kürek kemiklerinizin ortasında ağrı hissedebilirsiniz. Kaburgalarınızda acı hissedebilirsiniz. Çünkü vücudunuz belki de hiçbir zaman kendini bu kadar yüksekte tutmadı. Göğüs kafesiniz hiçbir zaman bu kadar açılmadı. Eğer bunu ilk defa yapıyorsanız, bir acı da hissediyorsanız lütfen bunun üzerine gidin ki vücudunuz açılsın, nefes destek sisteminiz çalışsın ve diyafram gerçek kapasitesine ulaşsın diyoruz. Ve bu noktada sizlere yine bir uygulamalı örnek göstereceğim. Eğer ki appoggio kendi desteğini, kendi yaslandığı noktayı vücudunuzda bulursa, hissiyat olarak kaburgalarınızın açık ve tam solar plexus noktasının, tam şu açık olan kaburgalarımızın, göğsümüzün altındaki tam şu noktanın biraz daha sert olduğunu hissedeceksiniz. Bu çok normal bir şey. Tam da yaslandığımız nokta burası. Ama bu yaslandığımız nokta asla şu değil. <laughs> Bu değil. Eğer bunu yaparsanız bu ıkınma hareketidir. Zaten videonun başında da anlattığım gibi ıkınma bu destek sisteminin içerisinde asla olmayan bir harekettir. Eğer siz ıkınırsanız Burada ses tellerinizi anında gırtlakla beraber kapatmış olursunuz. Bu asla ve kata istemediğimiz bir şey. Tam bu noktanın gerildiğini hissedebilirsiniz. Çok normal. Şimdi eğer koltuklarınızın altında sanki bir, iki tane aslında, hani bir burada bir burada ikişer tane portakal olduğunu hissedin ve hafif koltuklarınızın altında boşluklar yaratın. Zaten burada hissettiğiniz üzere özellikle göğsünüzün tam koltuk altı bölgesi, kanat dediğimiz bu yan taraflar böyle genişledi. Tam bu noktada eğer ki şarkının tiz notalarında, bir şarkının zorlandığınız yerlerinde, egzersizde sesi daha böyle uzun, legato bir bağ yapacağınız yerde gibi gibi aslında ne demek istediğimi anladınız sizler. Tam bu noktalarda vücudun destek istediği bir an vardır. İşte bu anda içe çökmek, kapanmak hiçbir zaman istemediğimiz bir şey. Geniş, açık, büyük, olabildiğince ferah durmamız gerekiyor ve bunun için de vücut kaslarımız, göğüs kaslarımızı, sırt kaslarımızı kullanmamız gerekiyor ki appoggio destek sistemi tekniği zaten kendi kendine çalışsın diye. Şimdi eğer ki koltuğumun altındaki o iki tane portakalı ben hayal ediyorum ve bunları hiçbir şekilde koltuğumun altını kapatmadan sıktığımı düşünüyorum. Ama bu sıkma işlemi şöyle bir sıkma değil. Koltuğumun altıyla göğüs kafesimin kenarlarıyla onu iterek, yani göğüs kafesimi dışarı iterek sıkıyorum. Bunu hissiyat olarak birkaç kez deneyerek kendiniz elde edebilirsiniz ve sesinizin sallandığı yerlerde, zorlandığı yerlerde işte appoggio nefes tekniğini, desteğini bu şekilde vücudunuza yaslanarak, havaya yaslanarak, farkındaysanız burada çok böyle geniş ve böyle büyük bir hacimsel bir nokta aslında tutuluyor. Ve tam bu anda koltuklar birazcık daha kapansın şimdi. Göğsümü itiyorum, kenarlara itiyorum, sırtımı itiyorum. Farkındaysanız tam da şurası yine gergin. İşte vücut appoggiare noktasını kendi kendine bulmuş oluyor. Burada kendinizi konforlu hissetmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu çok normal. Peki bunu niye yapıyoruz diye de düşünebilirsiniz. Yani appoggio neden var? Neden bu kadar vücudumuzu itiyoruz? Göğüs kaslarımızı kullanıyoruz? İşte kendimizi zorluyoruz. Bu neden var diyorsanız şimdi açıklayalım o zaman. Bu nefes tekniğinin amacı ses telleri, yani glotis dediğimiz gırtlağın önemli bir bölümünün üzerindeki baskıyı kaldırmaktır. Biz nefes aldığımızda gırtlak zaten konforlu bir düşüklük sağlar. Yani düşük pozisyona gelir ve burada biraz pasife olur. Bu pasife olduğu pozisyonu asla tekrar yukarı çıkartmak istemiyoruz. Çünkü bütün gırtlağın açık kalması ve aynı genişlikten havanın akmasını istiyoruz. Vücudumuzdaki göğüs, sırt, boyun kaslarına da görev vererek gırtlağın yükünü alarak asla gırtlağı ittirmiyoruz ve gırtlağa baskı kurmuyoruz ve bu destek bize bu imkanı oldukça iyi sağlıyor. Bu teknik klasik bir şan terminolojisinde nefes desteği olarak geçmekte. Ama farkındaysanız olay bu kadar küçük bir açıklamayla anlatılabilecek bir olay değil, bir sistem değil. O yüzden burada anlattığım olayın çok küçük bir parçasıydı. Umarım zihinlerinizde farklı kapılar açabilmişimdir. Sizler de lütfen kendi çalıştığınız vokal koçlarınızla, eğitmenlerinizle appoggiare, appoggio nefes destek tekniğini derinlemesine öğrenin, hissedin, fark edin, idrak edin. Ne kadar bu tekniğin içerisinde derinleşirseniz o kadar icranız güzelleşecektir diyorum ve konuyu burada noktalıyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.